Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda yeni yeni bilgiler göstermeye çalışacağım. Org nasıl öğrenilir, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler göstermeye çalışacağım. Bu ara nota videolarımızı aktarmakta biraz zorluk çekiyoruz. Elimizde bayağı bir çalışmalarımız var. O yüzden notalar videosunda çekene kadar sizlere böyle orglar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Kısacası onu anlatayım sizlere. Bakın gördüğünüz gibi elimizde bir tane P A altı yüz var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bakın. Ha şimdi org nasıl çalınır diyorsanız bunu sizlere böyle kısa kısa videolar hakkında tek tek göstermeye çalışacağım mümkün olduğunca. Tabii gerçekten de biraz e, sizi bıktıracak ama yaptıktan sonra gerçekten de sizler de e, zevk alarak çalmış olacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi şimdi ben size orgumuzu tanıtıyorum. Ha org videosu da e, hangi orgu alacağım diyorsanız da o da sizin tamamıyla e, paranıza göre bir şey diyeyim, yani bütçenize göre bir şey. İstediğiniz kalitede orgu alabilirsiniz. Bu orta seviyede bir org. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu size nasıl çalınır, nasıl çalınmaz sizlere böyle gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Umarım ki faydam oluyordur. Dediğim gibi notalar videosunu tekrardan e, hatırlatmak istiyorum. İstek çalışmalarınız var ama yoğunluğumuzdan dolayı bunlara e, zaman ayırmakta oldukça güçlük çektiğimizi söyleyebilirim. Tabi bu arada tuşlarımız da biraz kirlenmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Onları bile silmeye zamanımız olmamış yani. Gördüğünüz gibi bakın. Umarım faydam oluyordur. Şimdi e, videoyu sonlandırmak e, zorundayım. Diğer videolarımıza geçeceğiz. Kısa kısa videolarımız yapıyorum. Kanalımıza e, video yüklemek zorundayız. Sizler de bizi umarım ki e, anlıyorsunuzdur. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.